Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tablete veya Android'e nasıl GTA 5 indirildiğini göstereceğim. Video geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve hemen hızlıca videoya geçelim. Önce Google ya da Chrome'a giriyorsunuz. Buraya GTA 5 Android yazıyorsunuz. Böyle şimdi bekleyelim. Hadi. Ona tıklamayın. Onun altında böyle GTA 5 APK Download GTA 5 for Android and iOS var. Ona tıklayalım. Ona tıkladıktan sonra böyle aşağı ineceksiniz. Gördüğünüz gibi burada böyle yeşil butonlar var. Şurada Download GTA 5 APK var. Ona tıklıyoruz. En üstte. Şimdi böyle geliyor. Burada yeşil alanda Download 998.95 MB yazıyor. Ben çok megabaytlı olduğu için indirmeyeceğim bunu. Siz indirdikten sonra bunu yükleyip oynayabilirsiniz. Bu videoda